Herkese selam arkadaşlar, hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle YÖK'ün özel üniversitelere vermiş olduğu uyarıyı, dikkate almaları gerekenleri anlatacağım, aktaracağım. Bu tabi ortalama özel üniversitelerle ilgili. Arka fonda da belki YouTube algoritmasına takılıp eğitim modelleri açıklanan üniversiteleri görmemişsinizdir diye arka fonda onlar dönecek. Yavaş yavaş hani kaçırmışsınızdır, bir görürsünüz. Zaten benim konuştuklarım önemli burada. Ayrıca hani bir video içinde iki video yapmaya çalıştık diyelim bunu, size hem kolaylık olsun diye. Evet, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi ihmal etmezseniz bizi çok mutlu edersiniz. Mümkün olduğunca size içeriden aldığımız, hocalarımızdan duyduğumuz sohbetleri size aktarmaya, güzel haberleştirmeye çalışıyoruz. Şimdi hemen videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi bu durumu anlatırken biraz pandemi öncesine gitmemiz gerekiyor. Yani YÖK'le özel üniversiteler arasındaki ilişki pandemi öncesinde yavaş yavaş bozulmaya başlamıştı. Yani yaptıkları işlemlerden dolayı. Çünkü bu da bir böyle ne derler hani bir soygun mabına dönmeye başlıyor. Ticarethane, hani hep konuşuyoruz ya, bizim videolarımızı bilen, bizim kanalımıza abone olanlar biliyor. Ticarethane mantığı. Bundan çok rahatsızlık duyulmaya başlamıştı eğitim dünyasında ve yukarıda. Bu pandemi öncesine dayanan mevzu buradan geliyor yavaş yavaş. Çünkü özel üniversitelerin şöyle bir durumu olmaya başladı. Yani ortalama ve ortalamanın altında. Bazı durumlara geldiğinde biz kendimiz karar alıyoruz, kendi kararlarımızı alıyoruz durumu var. Bazı durumlarda da iş çıkmaza girince devlet böyle karar aldı, devlet kararı, devlet bunu dedi, devlet böyle. Bu suçlamaların yapılması tabii ki de rahatsızlık uyarmıştı. Bunun üzerine de zaten ciddi bir yaptırımlar gelmişti. İşte ihalelerini resmi yapmaları, duyurmaları, hem her şeyi YÖK'e bildirmeleri gibi böyle durumlar gelmişti. Ama tabii bunda da kaçış yollarını buldular. Bu biraz rahatsız ediyor. Çünkü bu üniversiteleri açmak için aracılar sokuyorlar. Üniversiteye gelenler, işte üniversite açılsın diye yapılanlar az buçuk biliniyor. Bundan sonra da hani kötü bir şey oldu da devletin suçlanması bunu rahatsız etmişti. Şimdi bu duruma geldiğimizde de üniversitelerin, bu üniversitelerin, ortalama üniversitelerin ve altının yapmış olduğu kampüsleri örümcek ağlarına teslim etmesi, 1,5-2 senelik eğitim seviyesinin aşağılarda olması ve herhangi bir desteklenmeme, işte devlet bu karar aldı biz buraya kaçtık mantığının burada da devam etmesi ciddi anlamda rahatsızlığa sebep oldu. Yani e-kampüse kendilerini döndürememesi. Ya bazı üniversitelerin şöyle bir durumu var, penceresi yok arkadaşlar. Yani özel üniversitelerin, şimdi okuyanlar ve duyanlar biliyor, şu an hemen canlandı gözümüzde. Penceresi olmayan üniversite var.
Tamam olabilir, böyle bir onay almış, açmış üniversiteyi. Ama bu dönemde de bir havalandırma sistemi, bir şeyler geliştirmemiş. A böyle mi oldu? Tamam biz de kenara çekilelim mantığından ciddi anlamda rahatsız. Yani kampüsünü e-kampüse, e-sınıflara dönüştürülmemesi. Hani beklenen aslında özel üniversitelerden eş zamanlı eğitim yapabilmesi. Sınıfta ders verilirken sınıfta hocayı gören öğrenci, sınıfta belli miktarda öğrencinin olması, tercihe bağlı olması ve sınıfı çekebilmesi çok önemli. Hani sınıfta çekilir. Anladınız mı? Böyle güzel bir sistem kurmaması ve böyle hani beklemeleri, 1,5-2 sene köşede beklemeleri, kampüs kapandı, güvenlik görevlilerini çıkartalım, temizlikçileri çıkartalım, kâr edelim. Bu mantıklarla düşünülmesi çok rahatsız edildi üst yönetimi. Bunun üzerine de alınan, yani şöyle bir uyarıda bulundurdu. Bu dönem yüz yüze eğitim yapılacak. Siz de bu yüz yüze eğitimde ciddi anlamda yer alacaksınız. Bu yüz yüze eğitimde böyle almanızın sebebi de şöyle bir durum daha var. Özel okullarla ilgili şikayetler ve mahkeme süreçleri, hukuki süreçler çok ciddi sayıda var. Şikayetler, hani para ödüyoruz, bu durumdayız. Bunları da göze alarak söylenen en son söz, bu sistemleri geliştiremeyecekler, kendilerini bu eğitim düzeyine hazırlayamayacaklarsa kapatsınlar. Direkt net çözüm, kapatsınlar. Biliyorsunuz zaten böyle kararlar keskin alınır. Yapmasınlar o zaman bu işi diye söylendi. Zaten farkındaysanız özel üniversiteler sistemlerini değiştirmeye başladı. İşte hemen yatırımlar, böyle ihaleler açmaya başladılar. E-dönüşümle ilgili kameralaştırma sistemleri. Böyle durum söz konusu arkadaşlar. Ne kadar olur, ne kadar bunu devam ettirebilirler? Bu konuyla ilgili de yine aracılar girer mi? Kısa yolu bulurlar mı? Bilmiyorum ama dediğim gibi eş zamanlı eğitime hele özel okullara, devlet okulları için de aslında geçerli ama çok büyük bir maddi külfeti yok ama özel okulların özellikle burada ön planda olup bir yön vermeleri gerekirdi. Yani sınıfları kamerayla güzel bir sistemleyebilirdi, örnek olabilirlerdi. Bunun yerine örnek olmak yerine yani daha çok izlemeyi tercih etmeleri gerçekten eğitim için kötü. Zaten eğitimimizin niye bu kadar geride kaldığı, eğitim sistemimizde niye ilerlemediğimiz bunlardan belli. Ciddi sayıda da özel üniversitenin olduğunu düşünürsek iyi ciddi bir yer kapladığını da ve bunlardan mezun çıkıp da iş dünyasına geldiğini gelişmemizde cidden sıkıntı yaratıyor. Dediğim gibi böyle bir uyarı oldu. Yüzde eğitim yapılacak. Siz de bu yüzde eğitimi destekleyeceksiniz. Gerekirse sistemleyeceksiniz. Eş zamanlı eğitim vereceksiniz. Bu dönemden sonra herhangi bir kapanma olmayacak. Siz de daha etkin ve sorunları bertaraf eder bir şekilde çalışmanızı önemli rica ediyoruz diye Bir uyarısı oldu arkadaşlar. Bunu size aktarmak istedim genel hatlarıyla. Öncesine dayanan, öncesinden gelen bir şey var. Zaten farkındaysanız son zamanlarda üniversite açılımları da biraz azalmasının ana sebeplerinden biri bu özel üniversitelerin azalmasının. Umarım arkadaşlar ciddi gelirler elde eden bu üniversiteler eğitime yatırım yapıp eğitim seviyemizi yükseltmek için bir rekabet ortamı yaratır. Bu da bize katkıda bulunur. Yani eğitimimiz artar, sosyal imkanlarımız artar. Yani gerçekten bunlar önemli. İş dünyasına da yansır bunlar. Şimdi sizi yine bizim klasiğimiz olan kanalımızı takip edenlerin bildiği üzere kendi seçtiğim şarkıyla arkada üniversitelerin eğitim modelleriyle sizi baş başa bırakıyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bize misafir olup size misafir olmamıza imkan sağlamanızı önemli rica ediyorum. Şimdi güzel şarkımız başlıyor. Hepinizi seviyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Is it okay if I'm to say I'm catching feelings from all the dealings? Am I astray? What do you say? How are you feeling? Is it the same? I hope you're not planning to waste my time. To my surprise, that was her reply. Now we a vibe. It's been a while and such a ride, our stars align. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. We getting crazy in a different role. She loves the fact that I just let her know. We getting crazy in a different role. We getting crazy in a different role. She my do or die, my bona fide, my up when I'm down, she's always beside me. She makes me feel alive, I won't deny. Her love for me is real and kinda suicide. She's not the same, she's such a rare type. She's far from plain, at least in my eyes. She said if I cross her, I'll be in a grave. Or you under her type, but yeah, that's still my bae. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role.
We getting crazy in a different role. She loves the fact that I just let her know. We getting crazy, getting crazy in a different role. We getting crazy in a different role. Getting crazy in a different role. We getting crazy in a different role.
Music's loud and I'm feeling alright. In slow motion, baby, it's just you and I. Yeah, the burn makes you feel so alive. And we live in the moment till you feeling tonight. We're here now, let's party together. Let's live life, tonight is forever. We're here now, let's party together. Let's live life, tonight is forever. Let the rhythm move us, yeah baby, take it too far. You're at the center of my attention, yeah, you got me so lost. I love the way that you move and how the lights keep up the groove. We're like in a movie, baby, but it's ending too soon. We're here now, let's party together. Let's live life, tonight is forever. We're here now, let's party together. Let's live life, tonight is